Uzun süredir Fatih İçmeli ile aşk yaşayan oyuncu ve şarkıcı Öykü Gürman, konser vermek için gittiği Fransa'nın başkenti Paris'te evlilik teklifi almıştı. Ünlü isim, Eyfel Kulesi'nin önünde kendisine tek taş uzatan İçmeli'ye, evet demişti. O anları sosyal medya hesabından da yayınlayan Öykü Gürman, duygularını, Paris. Uçup giden yaşamla mutluluktan uçarak geceye konduk. Beklemediğim bir an. Yine her şey birdenbire en çok sevdiğim doğallıkta ve akışta aşka dönüştü. Evet dedim, sözleriyle dile getirmişti. Gürman, geçtiğimiz kış Kıbrıs'ta sahne almıştı. Konser öncesi basın mensuplarının sorularını yanıtlayan ünlü isim, yazın evlenmeyi düşünüyoruz. Daha tam tarih belli değil, konser ve iş durumuna göre yazın İstanbul'da evleneceğiz, demişti. Öykü Gürman ile Fatih İçmeli, çifti sonunda muradına erdi. Ünlü çift, dün Azerbaycan'ın başkenti Bakü'de nikah masasına oturdu. İkilinin nikahından kareler, sosyal medyada paylaşıldı. Siz bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.